Gecenin son maçı başlıyor. İstanbul, Pendik hazır mıyız? Dünyanın bilek güreşindeki kalbi İstanbul'da Pendik'te atıyor. Heyecanımız son derece büyük. Artur Makarov son altı yılın dünya şampiyonu. Rus ve sıkletinde gerçekten rakip tanımıyor. Şimdi öncelikle Rus rakibimiz Makarov geliyor. Representing from Russia, Artur Makarov. Artur Makarov geldi. Şimdi on bir kez dünya şampiyonluğuna ulaşan milli sporcu Engin Terzi geliyor. Karşılaşmanın hakemi Ali Osman Aydın, yardımcısı Abdullah Cin.
Strip match. Strip match.
Gecenin ana mücadelesi için Engin Terzi Makarov'un karşısında. Engin Terzi on iki kez dünya şampiyonluğu yaşadı.
Alttan mı üstten mi?
Makarov son altı yılın dünya şampiyonu. Kollarında bacak genetiği olduğu söyleniyor. Makarov kimse ama kimse ona rakip olamıyor son dönemlerde.
Alttan mı üstten mi? Down.
Bakalım Engin Terzi onu yenmeyi başarabilecek mi? Çok rahat galibiyetler alan bir isim. Bütün dünyada çok ama çok aşırı derecede konuşulan bir isim durumuna geldi. Rus Artur Makarov.
Hand open.
Elleri açın diyor, açık tutun elleri.
Görüntü çekmiyoruz arkadaşlar. Kesinlikle görüntü çekmiyoruz.
Şu anda bağlayın dedi. Engin Terzi ekranlarda. kırk beş yaşında, bir yetmiş yedi boyunda, yetmiş sekiz kilo Engin Terzi.
Okay, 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 okay. Hey. Rotasyon. Rotation.
Benim parmağımdan değil abi.
Rotation.
Benim parmağımdan değil, alttan, bilekten.
Rotation. Makarov. Rotation. Makarov. Rotation. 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 Ready, go!
Ve başladı mücadele. Engin Terzi başlar başlamaz mindere değdirmeye çalıştı bileğini ama Makarov çok kuvvetli görünüyor. Yüz ifadesine bakmaya çalışıyorum ne kadar zorlanıyor diye. Yüzündeki ifade gerçekten korkutucu.
Stop!
Engin Terzi başlar başlamaz yıkmak istedi.
Elbow forward.
Engin Terzi faul yapıyor. Dirseğini kaldırdığı gerekçesiyle bir faul aldı. İki faul seti kaybetmesine sebep olur. Tecrübe abidesi iki isim karşı karşıyalar bilek güreşinde.
One foul, okay? Street match.
Buna tabii yaşla eklendiğinde yirmi beş yaşında Artur Makarov, yirmi yaş daha büyük Engin Terzi,
Okay.
yirmi yaş daha genç Artur Makarov. Bunu söyleyebiliriz. Tataristan bölgesinden gelme bir isim Artur Makarov. Kazan'da yaşıyor. Üniversite öğrencisi.
Elini çek Abdullah.
iki bin on ikiden beri yedi yıldır Rus milli takımında. Elektrik mühendisi Artur Makarov.
Elini çek.
Aha.
Ailesinde bu sporu yapan başka bir isim yok.
Yok abi, basıncı alamıyorum yine.
Kendisinin çok özel ilgi duyduğu bir spor bilek güreşi.
Çekiyor, çekerek durduruyor.
İyi mi? Omuzları düzelt.
Salonda destek devam ediyor Engin Terzi'ye.
Rotation. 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 Rotation.
Hakem özellikle bileğin düz durmasını istiyor.
Makarov. Rotation. Wrist. Okay.
Bileğine dikkat et dedi.
Ready, go.
Ve başladı karşılaşma. Birinci set henüz yeni başladı diyebiliriz. Eller bağlandı. İki bilek güreşçisinin desteğiyle bağlanarak mücadeleye merhaba dediler. Direkt bileklerini bağlatarak karşılaşmaya başladılar. Engin Terzi ve bir sıfır Artur Makarov. Bastırdı bir anda, bir saniye içinde karar verdi. Russian Bear lakaplı Artur Makarov.
Artur Makarov dünya şampiyonlukları yaşadı. Son altı yılda damga vurdu adeta. Bilek güreşiyle dünyada galibiyetin geldiği an bastırdı ve kazandı sevgili izleyiciler. Durum bir sıfır. Kola bakar mısınız? Bacaktan kalın. İnanılmaz bir anatomik yapısı var Artur Makarov'un. Yine strap match'le başlayacaklar. İki sporcu da bileklerinin bağlanmasını istiyor. Direkt öyle başlama amacındalar. Sağ kol güreşi gerçekleşecek.
Okay.
Yine bilek güreşi kurallarını yayının başında Demir Bilekler'de sizlere aktarmıştı hakemlerimiz.
Down.
Ben basitçe tekrar söyleyeyim. Dirsekler kalkmadığı sürece, bilekler çözülmediği sürece yastığa bastıran kazanıyor.
Biraz yukarıdan abi.
Kural hatası yapmayan, puan at, yani faul yapmayan mücadeleyi kazanıyor. Kuralları son derece basit. Hani vardır ya bizde bileğini büktün olmaz diye. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Direkt kim elini öbür taraftaki mindere değdirirse rakibinin mücadeleyi kazanıyor bu şekilde.
Okay. Okay.
İki faul üst üste yaptırırsa, dirsek ayağa kalkarsa, yani yerden kesilirse o zaman da kazanıyorlar.
Omuz.
İşte iki tane üst üste hata yaparsa.
Çok dönecek ama omuzlarda.
Dönder. Dönder.
En önemli olay eşit şartlarda başlamak.
Rotation. Makarov. Rotation. Rotation.
Ali Osman Aydın eşitliği sağladı.
Makarov. Okay. Yes.
Hazırlar.
Ready, go.
Ve başladı. Başlar başlamaz Artur Makarov, lakabı Rusya ayısı sevgili izleyiciler. Russian Bear lakabıyla biliniyor ve iki sıfır yaptı durumu.
Stop.
iki sıfır yaptı. İnanılmaz güçlü sevgili izleyiciler. Engin Terzi'yi duymuşsunuzdur mutlaka. Dünyada çok çok önemli başarılara sahip bir isim. Bakın Artur Makarov iki sıfır yaptı durumu Engin Terzi karşısında. Çok rahat götürüyor mücadeleyi şu ana kadar.
Bu tarafa aç.
Artur Makarov. Tabii yirmi yaş daha genç olması o da ayrı bir avantaj. İşte başladı. Başlar başlamaz bitirdi mücadeleyi Artur Makarov. Durum iki sıfır. Buradan maç döner mi?
Dedim ya, bu sporda kazandım diye bir şey yok. Rakibinizin bir sakatlık geçirmesi, devam edemez duruma gelmesi bir sonraki seti, bir sonraki roundu kesinlikle etkiler. Yorgunluklar baş gösterebilir. Gerçi Makarov'da nasıl bir yorgunluk olacak? Bakın şu kollara bakar mısınız? İki tanesini yan yana getirseniz bizim vücuttan büyük. Çoğundan.
Hazır mısınız?
Rus Makarov tekrar geldi. Abdullah Cin. Sevgili izleyiciler, o da karşılaşmanın yardımcı hakemi durumunda.
Strip match. Strip match.
Evet, bu sette de, üçüncü sette de yine
Okay.
strip match, yani kayışla bağlanarak eller başlanacak anlamına geliyor. Bu gece Mustafa Tavuzkarlı da Erzurumlu hakemimiz de görev yaptı. bin dokuz yüz seksen sekizden beri hakemlik görevi yapan bir isim Mustafa Tavuzkarlı. bin dokuz yüz seksen sekiz tarihi çok önemli bilek güreşinde. Yani Türkiye'de bilek güreşinin spor olarak kabul edilişinin yılı, tarihi bu. Ta o günlerden bugünlere Mustafa Tavuzkarlı var.
Shoulder. Shoulder. Rotation.
Üçüncü set başlıyor.
Makarov, rotation. Rotation. Makarov.
Çok değişik taktiklerle Makarov'un üzerine gitme çabası içinde olacaktır Engin Terzi.
Rotation.
Kızgın Türk lakabıyla biliniyor.
Ready, go.
Ve üçüncü set başladı. Başladı ve başlar başlamaz iki bir yaptı. iki bir oluyor durum bir anda. Engin Terzi durumu iki bir yaptı. Çok iyi yakaladı. Anında bastırdı ve durum iki bir oldu. Bakın başlar başlamaz bir anda bütün gücünü kullandı. Bastırdı, minder seviyesinin altına düşürdü. Farkı bire indirdi.
Abdullah aşağıya in.
Ve şimdi dördüncü set. beş set üzerinden, beş round üzerinden oynanan
Hand open.
karşılaşmada üç yapan kazanıyor değerli izleyiciler.
Okay.
Artur Makarov şimdi kazanırsa Bu seti üç bir maçı kazanmış olacak. Engin Terzi kazanırsa iki iki. Devam.
Wrist. Makarov. Rotation. Ready, go!
Ve başladı sevgili izleyiciler. Dördüncü sette başladı. Şimdi inanılmaz baskı koymaya çalışıyor Artur Makarov. Bastırdı arka arkaya. Bastırıyor, devam ediyor bastırmaya. Engin Terzi, o da şimdi yüklendi. Engin Terzi yüklendi. iki ikiye çok yaklaştı. Bastırıyor tekrar ve iki iki oluyor. Engin Terzi'nin eşi ve çocuğu da mutluluk yaşıyor. Durum iki iki. iki sıfırdan iki ikiye geliyor mücadele. Nasıl bir kuvvet, nasıl bir güç, nasıl bir teknik taktik. Gerçekten de her iki sporcu için de işin içinden çıkılmaz anlar yaşandı. Durum iki iki şu an.
Strip match.
Karşılaşmadan sonra Artur Makarov'la da ben de deneyeceğim bir bilek güreşi yapmayı.
Down.
Arkadaşlar YouTube hesabımızı, Demir Bilekler YouTube hesabımızı hemen takibe alın.
Ha?
Abone olun oraya. Ve orada birçok karşılaşmayı ekranlarınıza
Bıraksana şunu. Şunu bırak.
YouTube'dan da getirmeyi düşünüyoruz.
Bırak bunu.
Ön elemeler, birçok organizasyonu oradan sizlere duyuracağım. Türkiye'de bileği bükülmez kim var vatandaşımız olarak? Bu sporu profesyonel olarak yapmayanlar arasında büyük bir yarışma planımız var.
Hand open.
Şimdiden bilek güreşi antrenmanlarına başlayın derim.
Okay. Grip.
Onun ön elemelerini işte o YouTube hesabından takip edebileceksiniz.
Omuzu düzelt.
Demir Bilekler.
Rotation. Wrist. Makarov.
D-Max ekranlarından hem resmi milli şampiyonaları hem de vatandaşlarımız arasındaki büyük yarışmayı izleme fırsatı bulacaksınız.
Wrist. Makarov. Wrist. Rotation. Rotation Makarov. Ready, go!
Ve şimdi sevgili izleyiciler, Artur Makarov bastırıyor. Artur Makarov üç ikiye çok yakın. Engin Terzi iki iki yaptı durumu ama üçüncü galibiyeti elde etmek açısından bunu tekrar başarabilecek mi? Geriye doğru çekti kendisini. Israrla baskı kurmaya devam ediyor. Pres oyununu sürdürüyor. Artur Makarov, Rus sporcu, durumu üç iki yaptı. Bitti maç. üç iki Artur Makarov kazanıyor. Sevgili izleyiciler, beş set yapıldı. iki sıfır öne geçmişti Artur Makarov. iki iki yaptı Engin Terzi. Sonrasında üç iki kazanan Artur Makarov.